Merhaba Yalçın Bey, yeni programımız hayırlı olsun. Nasılsınız?
Hepimiz hayırlı olsun. Merhaba Buket, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Evet, bekliyorum sorularını.
Hemen başlayalım sorularımıza o zaman. Antalya ve Galatasaray maçı yorumlarını yorumlayabilir misiniz?
Vallahi dün çok keyifliydi. Galatasaray'ı yıllarca takip ettiğim için Fanatik Gazetesi'nde bir 17 sene var. 2 sene Fanatik Gazetesi'nden evvel 2 sene Kanal D var. Biraz heyecan bastı, kusura bakmayın. Çünkü uzun yıllardır spor programı yapmıyorum ve bu ilk programım. Yalçın Dümer Footmation'dan sonra Sports Mation'da YouTube ekranlarında olacak. Bu Footmation'dan da biraz söz etmek istiyorum. Bize gösterdiğiniz ilgi bizi çok mutlu ediyor. Günde 500 kişi abone oldu 3 günde ve aboneliğimiz 2000'e yaklaşıyor. Beğenilerinizi ve aboneleri olmayı eksik etmeyin deyip dünkü maça geçersek Buket, Galatasaray için çok keyifli bir maçtı. 2 tane Icardi imzası, bir de Osimhen imzası vardı ki yani Picasso tablosu gibiydi. Ben çok uzun yıllardır böyle bir gol görmedim. Osimhen Galatasaray'a büyük kazanç. Valla kiralık oyuncu. Burada çok mutlu. Ben olsam Galatasaraylı yöneticiler buradan çağrı yapıyorum. Galatasaray Genel Kurul üyesi olarak çağrı yapıyorum bir de. Resmi. Gidin adayı satın kardeşim. Gidin Kalamış satın. Ya da gidin Florya'daki dairelerden çoğunu onun bonservisi, onun tapusu için harcayın. Ya böyle zaten Galatasaray, Metin Oktay Allah rahmet eylesin, yetişemedik tabii izlemeye. Ondan beri bir santrafor takımıdır. Keyiflere keyif katıyor. O ne goldü ya. Yani o ne goldü. İnanılmaz bir şey. Ve tabii ki Galatasaray'da sadece bu ikisi yoktu. Bana göre maçın kahramanlarından biri, Allah ne bileyim yani taşa, bacağına taş, ayağına taş değdirmesin mi derler. İnanılmaz bir şey. Davinson Sanchez, yani notlarıma bakıyorum. Şalay dün rüştünü ispat etti. Mükemmeldi. Yani iyi olacak. Yunus çok iyiydi. Ya hep kimi sayayım ki yani hepsi çok çok iyiydi. Kötü olan yoktu. Ama piyasa değeri 100 milyon euro olan, gerçekten her yerde de kapak, Fanatik'te kapak, Fotomaç'ta kapak, her yerde kapak. Osimhen her şeyi hak ediyor. Yani Antalya seyircisine de fair play ödülü verilmeli. 90 dakika takımlarını sonuna kadar desteklediler ama Osimhen'in golünden sonra taraftar, tarafsız herkes ayağa kalkıp alkışladı. Uzun zamandır ben böyle bir manzara görmedim. Antalya taraftarından buradan sevgilerimi, kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Evet, bir de tabii verilmeyen bir penaltı var. Bunu Takvim Gazetesi, değerli Onur Özkan'la Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ilk programımızın ilk konuğu olacak. Bakalım, arayalım sevgili müdürümü. Evet, gencecik bir şey, müdür, evet çalıyor. Biz de her şey ortada. Sizlerle paylaşıyoruz. Sevgili müdürüm gerçekten tertemiz kişiliğiyle, çalışkan yorumlarıyla.
Alo.
Sevgili müdürüm, evet, ilk konu inşallah uğurlu gelirsin.
Sen mi abi?
Şu anda yayındayız. Saat 19.05'te de bunu yayına sokacağız bugün. Öncelikle hoş geldin.
Tamamdır. Hoş bulduk.
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun, saydığımı da biliyorsun. Hem mesleki anlamda hem de kişilik anlamında.
Abi.
Hatta sevgili Fırat Sabutay'la yaptığım programda seni andım ama ismini söylemedim.
Teşekkür ederim abi.
Çünkü kafamda bu program vardı.
İzledim abi, teşekkür ederim. Eksik olma. Ben de sana yazdım hatta.
Hı hı.
Bana da başkası söyledi. O anda izlemiyorum. Dediler ki Yalçın Dümer programına bak. Seni söyledi dediler. Ben hemen açtım programı, buldum o kısmı. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Peki müdürüm, şimdi hemen düne gitmek istiyorum. Müthiş bir Galatasaraylıları mutlu eden bir maç vardı. Antalyaspor Galatasaray.
Tartışmasız.
Senin yorumun her şeyden kıymetli benim için. Nasıl gördün dün geceyi ya da dün akşamı?
Estağfurullah. Çok keyifliydi Galatasaraylılar için tartışmasız. Yani bundan iyisi büyük ihtimalle olamazdı diye düşünüyorum. Milli ara çünkü biliyorsun milli araların dönüşleri hep sıkıntılıdır.
Evet. Evet.
Hem konsantrasyon anlamında hem fiziksel anlamda ama hani Galatasaray sanki milli ara vermemiş ve bir şekilde sanki aynı şekilde devam etmiş gibiydi. Hem takım halinde hem bireysel çok iyi performans vardı. Tabii geceyi özel kılan anlar vardı. Icardi'nin dönüşü çok kıymetli Galatasaray ve Galatasaraylılar için tartışması.
Evet, evet.
Bir de gollerden önemlisi sen de görmüşsündür mutlaka maç öncesi seremonide bir görüntü vardı.
Ya bundan söz edecektim. Sen benden çok yaş, öyle de olacak zaten. Yani 12 tane çocuk saydım ben.
Çocukların o kareye
12 tane çocuk.
ya inanılmaz bir şey. Yani çocukların o kareye girebilmesi için yaptığı jest o bir anda olan bir şey. Bir de o anda yani kafada ya gerçekten bu sevgi hani şöyle söyleyeyim ben.
Evet, hepsi oraya kümelendiler. Ya,
Icardi kadar gol atan bir oyuncu bulabilir Galatasaray. Bundan sonra mutlaka olabilir.
evet.
Ama Icardi kadar sevilen, bu kadar etki yaratan bir oyuncu bulunabilir bu saatten sonra ben çok zannetmiyorum.
Belki de Galatasaray tarihinde bu kadar derin etkiler yaratan ikinci futbolcu çok azdır. Ve o anlamda çok kıymetli buluyorum ben Icardi'nin bu durumunu.
Evet.
Onun bir altını çizmemiz gerekiyor. Tabii goller tabii özeldi ama bence bu çok daha özeldi. Hani birçok golünden bile daha kıymetliydi.
Müdürüm bir de Osimhen'in golünden sonra Antalyaspor taraftarının ayakta böyle golü alkışlaması da uzun zamandır görmediğimiz bir manzaraydı.
Evet. Çok güzeldi gerçekten ya. Ya aslında olması gereken bunlar ama işte o kadar hasret kaldı ki böyle işlere.
Tüylerim diken diken oldu ya.
Kesinlikle mutlu ve VAR protokolü uzayınca taraftarlar tepki gösterdi. Yani golü sayın artık ne bekliyorsunuz Antalya taraftarlar.
Yani anlamadım ki 7 dakika.
Yani çok saçma. Orada şöyle bir şey var. Onu söyleyeyim hemen açalım istiyorsan.
Tabii lütfen.
Böyle oyuncular çok yakın olduğu zaman birbirine bu şekilde o yer otomatik VAR sistemi devreye girmiyor. Oyuncuları seçemiyor. O yüzden de manuel yapıldı. Eski sisteme göre yapıldı çizgi çekme işlemi. Ondan biraz uzadı ama tabii ki çok sinir bozucu bir şeydi. Muhteşem bir gol tabii ki. Dünya üzerine ses getirdi.
Vallahi benim ödüm patladı vallahi.
Ya evet ki çok gerçekten hani sadece şunu söylemiyorum hani Galatasaray'ın golü için söylemiyorum bunu.
Ya hayır, Galatasaray için değil.
Ya çok yazık olacaktı böyle bir gol iptal edilseydi değil mi?
Bana göre İtalya'da da, İspanya'da da, Almanya'da da manşet şu anda.
İşte o çok önemli işte.
Bütün internet sitelerinde manşet.
Çok ülke tanıtımı o bir yandan.
Evet.
Galatasaray'ın değil sadece. Türk futbolunun tanıtımı bu. Sonuç itibariyle Osimhen haberlerine ben baktım bugün hep sabahtan beri. Türkiye ifadesi kullanılıyor.
Evet ama en güzel fotomaç çok güzel kapak atmış.
Çok kıymetli.
<laughs> Çok güzel.
Aynen gördüm.
<laughs> Uzaydan gelenler diye. Yani
Kesinlikle yani böyle bir seviye var mıydı? Açıkçası çok hatırlamıyorum ben yaşım yettiğince. Yani ben şöyle söyleyeyim.
ben hiç hatırlamıyorum.
Dün birkaç İngiliz taraftarın tweetini gördüm. Diyorlar ki Manchester United taraftarı ya bizde böyle forvet hattı yok diyorlar yani United taraftarı.
Yok. Bence Real Madrid'de de yok.
Ya çoğu takımda dünya üzerinde yani yok böyle bir Icardi, Osimhen. Düşünebiliyor musun böyle bir ikili forveti?
O zaman müdürüm o zaman gel de Young Boys maçına yanma.
Ya işte orada bazı tercih hataları oldu Okan Hoca'nın. Bence Okan Hoca diyor ya şu anda oynasak geçeriz. Çünkü Okan Hoca da hatalarının farkında. Bir daha hataları yapmayacağını biliyor.
Evet ama Okan Hoca'nın her senesi böyle Başakşehir'i şampiyon yaptığında da ilk 10 maç hep sallanır takım.
Ya sonra evet kesinlikle Galatasaray'ın ilk iki sezon da hep böyle oldu. Yani geçtiğimiz iki sezon.
Hep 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 aynı senaryo.
Hep başlangıçlar sancılı işte Eylül-Ekim ayından itibaren takımlarını hep raya soktu, belli bir yola soktu. Bu sene de böyle oluyor. İşte sadece sportif değil, ekonomik anlamda büyük kayıp oldu.
Bence Mayıs'ları tercih ederim tabii.
Yani ya tabii ki nasıl başladı, nasıl biteceği önemli futbolda.
<laughs> Müdürüm ben diyorum ki slogan attım programın başında. Adayı satın ya da Kalamış'ı satın ya da Florya'nın yarısını daireleri verin, şu Osimhen'in tapusunu alın.
Ya çok tabii herkes işte ben ne dedim biliyor musun? Bugün bir YouTube yayınım var. Dedim ki hani yaz aşkları vardır.
Evet, izliyorum.
Bilirsin bir süre sonra bitecek ama bağlanırsın yine de yaz aşkına.
Evet.
Şu an Galatasaray taraftarı bu aşkın, bu sevginin bir yerde biteceğini biliyor ama yine de bağlanıyor. Yani Bir şekilde bitecek artık bu iş yani. Ben çok yani deniyor ya, alır mı acaba Galatasaray bonservisi? Olabilecek bir iş değil yani.
Yani ama bir sene daha belki kiralık daha uzatabilir.
Sanmıyorum yani. Napoli ya kendi kullanır ya da satar bir şekilde oyuncu.
Öyle mi?
Bir saatten sonra kiralamak Napoli kulübü çok tercih edeceği bir şey olmaz diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey olur yani. Hatta dün tweet attım. Yani adamın burada geçirdiği her anın tadını çıkartalım.
Değil mi? Değil mi?
Yani muazzam, muhteşem bir seviye gerçekten de Victor Osimhen. Sonunu düşünmemek gerekiyor bazen bazı şeylerin. Anı yaşamak gerekiyor. Bence anı yaşayalım şu anda.
Müdürüm bir şey iddia edeyim. Programa katıldın ama izlediğin zaman saat 7 19.05'te arka fon gerçekten canlı, capacanlı, güvercinlikte full deniz manzaralı.
Oo, efsane.
Yani gemiler geçiyor. Yani o kadar güzel bir hava ki Bodrum'da.
Şimdi orada olmak vardı şimdi.
Vallahi tişörtle oturuyoruz.
Vallahi muhteşem.
Bakın arkama dönüyorum. Çok çok uçaklar.
Sivitleri falan giydik. Üstümüze yağmurlukları falan alıp böyle çıktık.
Vallahi Allah kolaylık versin ama senin daha çok emekli olduktan sonra diyorum buraya gel.
Evet ya. Aynen inşallah.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum katkından dolayı.
İlerideki hayallerimiz onlar inşallah. Ben teşekkür ederim. Büyük zevkti.
Büyük kuvvet verdin. Eşine çok çok selamlar, sevgiler, saygılar diliyorum ve hakikaten iyi ki varsın diyorum.
Aleykümselam. Abi yayınlar diyorum ben. Teşekkür ederim. Sen de bir mukabele. Öpüyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Eyvallah.
Evet, dostlar ve böyle güzel insanların yanımda olması beni onurlandırıyor. Evet Buket, teşekkür ediyoruz sevgili Onur Özkan'a.
Hocam peki Beşiktaş, Konyaspor ve Samsun Fenerbahçe maçları için ne düşünüyorsunuz?
Valla biliyorsunuz saklamayayım. Bir Galatasaraylı olarak çok rahat iki maç izleyeceğim. Tabii ki favoriler Beşiktaş ve Fenerbahçe'dir. Deplasmanda olmasına ve zor geçileceği sanılan Fenerbahçe maçının Fenerbahçe adına çok kolay geçeceğini zannediyorum. İyi bir takım Fenerbahçe, iyi bir hocaları var. Yani Samsunspor maçında takılacaklarını düşünmüyorum. Aynı sıralama bu haftada devam edecektir. Ama işte Galatasaray iyi bir ivme yakaladı. İyi oturmuş bir takım. Yıllardır, 2 senedir şampiyon oluyor. Ve tabii ki Galatasaray daha avantajlı ama henüz konuşmak için çok erken. Beşiktaş nokta transferler yaptı. Sezonu Süper Kupa galibiyetiyle başladı. Şampiyonluğuyla başladı. Kupayla başladı. O yüzden daha belli olmaz. Ama ne var ki 3 takımı böyle sıraladım mı haftaya da Galatasaray Beşiktaş maçı var. O maça da hazırlanıyoruz. Yalçın Dümer Sport Machine daha da değişik konuklar, daha da kendini yenileyen, her geçen gün yenileyen. Çünkü biz daha yeni bir kanalız. Affınıza sığınıyoruz hatalarımızdan dolayı. Işığımızı kendimiz hallediyoruz. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. 4 kişiyiz. 4 kişiyiz ama böyle bir manzaradan da herhalde başka bir YouTube kanalı yoktur yayın yapan. Evet.
Peki hocam Futbol Federasyonu yönetimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla gelen gideni arattı mı?
Yoksa iyi mi? Ben daha karar veremedim. Mesela dünkü maçta bir penaltı pozisyonu var Icardi'ye yapılan. Ya penaltının babası. Penaltının babası. Yani var 7 dakika o pozisyonu işte sevgili o müdürüm Onur Özkan anlattı. Yani böyle bir saçmalık olur mu? Yani önce hakemlerden başlıyorsunuz. Buraya not aldım, başlayacaksınız. Hafta içi Okan Buruk'a efelenmeler falan. Sen Futbol Federasyonu'sun ya. Bir de tanırım yani. Kendisini tanırım. Trabzonspor Başkanlığı yaparken sevgili İbrahim Hacı Osmanoğlu, sizi tanırım. Hatta Fanattik'e gelmiştiniz. Beraber yemek de yemiştik. Hafızam beni yanıltmıyorsa ki yanıltmıyor. Yani kişiliğiniz, beyefendiliğiniz tamam takdire şayan ama Okan Buruk, yani Okan Buruk ne yapmış? Okan Buruk yakasına mikrofon takın istiyorsanız, yayıncı kuruluşa söylüyorum. Her diyaloğu versin maça. Her diyaloğu duyalım. Adam aklandı. Aklandı, öyle bir şey dememiş. Bir futbol federasyonu efelenir mi? İnadına işte buraya not aldım. O C'ye getireceksin. Bilmem ne. Olmaz. Yanlış. Yanlış. Yani hakikaten Futbol Federasyonu'nun başında olmak önemli. Türkiye zaten kaosta. Her şeyden mutsuzuz. Ekonomimiz ortada. Zaten hayatı zor götürüyoruz. Ya bırakın, tek eğlencemiz futbol. Lütfen ya. Temizleyeceğim diye geldiniz. Hakemler her hafta bir skandala imza atıyor. Yani inanılmaz bir şey ya. Ya dünkü maçtaki penaltıyı vermemesi inanılmaz bir maç. Ya 3-0 olması önemli değil. Belki avarajla şampiyonluğu kaçıracak Galatasaray. Ödeyecek misiniz diyetini? İbrahim Bey, sevgili başkan, ödeyecek misiniz? Okan Hoca demişken Okan Hoca'nın da geçmiş doğum gününü kutluyorum. 51 yaşına girdi. Instagram'dan beni de takip ediyor. Ben de onu takip ediyorum. Sağ olsun. Yakın arkadaşımdır. Ona Ankaragücü maçında çok bozulmuştum. 2-0 yenilmişlerdi galiba. Ve Emre ile Okan kırmızı karttan ilk yarıda atılmışlardı. Ve Galatasaray aslında 6 yıl üst üste şampiyon olacaktı o maçı alsaydı. Araya bir kayıp var orada. Sonra yıllar sonra Okan Hoca ben sana kırgınım dedi. Öyle bir yemin etti ki benim hiç payım yok. Gerçekten bilmeyerek oldu diye. Can. Can, onun da ayağına taş değmesin. Doğum gününü kutluyorum. Evet, bir telefon bağlantımız, son bir telefon daha bağlantımız olacak. Sevgili Atilla Türker. Bu değerli eserin yaratıcısı Atilla'yı arayalım. Ati abimizi. Ben ona Ati abi derim. Onu tanıyan, zaten tanımayan yok. Müthiş bir gazeteci, gerçek bir yazar. Biliyorsunuz çok böyle gerçek yazar, gerçek gazeteci bulmak çok zor. Arıyoruz inşallah. Dün konuştuk. İnşallah bakar.
Çalıyor. Biliyor da. Niye böyle oldu? Allah Allah. Yayını da akşamleyin Radyo Spor'da zannediyorum. Çalıyor çalıyor açmıyor. Belki arar bizi. Allah Allah. Dün Erman abiyi de aradım. Erman Toroğlu'nu. Programı bir hayırlı olsun de hocam. Ben seni çok severim. Ben de seni çok severim. Ati abiye de demiş. Ama Ekol TV'de çalışıyor kendisi. Ve Ekol TV'den prensiplerine göre Erman Toroğlu hiçbir yere konuşamıyormuş. Yoksa o da selamlarını size sevgilerini gönderdi. Ben çok severim ve Ati abi. Hop her şey <laughs> önünüzde. Evet sevgili Ati abicim.
Merhaba.
Vallahi bir an panikledim çünkü sen her verdiğin sözü gerçekleştiren bir kişiliksin.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
Öncelikle nasılsın, iyi misin?
10 numara 5 yıldız. Çok çok iyiyim. Vallahi seni özledim.
Ben de seni özledim ama ben seni özletmiyorsun kendine. Her geçen yazılarınla, efendim beyanatlarınla, skandalları aydınlatmakla, Türk futbolunun içindeki karanlıkları göstermekle, hepimizi bilgilendirmekle ve almadığın ödül kalmadı artık. Nerede? Almadığın ödül kalmadı ama en büyük ödül bana verdiğin, hediye ettiğin, şurada göstereceğim de imzaladığın Futbolun Arka Bahçesi.
Ya,
Ati abi iki defa okudum. İki defa okudum.
oo, ya teşekkür ederim. Teveccüh ederim.
İki gecede bitirdim. Gerisini sonra sindire sindire bir daha okudum.
<laughs> Vallahi
Gerçekten çok güzel bir eser. Herkese de tavsiye ederim bu kitabı. Ati abi, dün akşama gitmek istiyorum.
evet.
Sen yenersiniz demiştin bana. Maçtan önce konuştuğumuzda yanılmadın. Nasıl buldun Galatasaray'ı?
Fakat sen de inanılmaz güzel bir tahmin yaptın. Doğru, doğru, çok güzel. Her zamanki tespitlerin gibi doğru çıktı. Sen dedin ki Osimhen sonradan oyuna girer.
Evet.
Hatta ben de ne dedim sana? Osimhen'in sonradan oyuna girmesi dedim. Dünya çapında haber olur dedim. Hatta Icardi baştan başlar dedim sen ilk 11'de. Hep dedikleri çıktı. Seni tebrik ediyorum bu arada.
Abi estağfurullah. Ati abi nasıl buldun?
Vallahi
Osimhen'i nasıl buldun Osimhen'i? Ben diyorum ki Florya'yı satın, <laughs> adayı satın, kalsın.
<laughs> kesinlikle.
Yani
Dün arkadaşlarla toplantıda izledik. Sen <coughs> çıkarttık. Böyle böyle yani inanılmaz doğru bir tahmin. Ben ne dedim? İddialı konuştum. Dünya çapında haber olur ama senin dediğin doğru çıktı. Bir kere Osimhen'le Icardi ikilisi Avrupa çapında, dünya çapında bir forvet.
vallahi Real Madrid'de yok.
Ya yok.
Yok.
Batshuayi.
Milan'da yok. Yok yani.
Lükse bak. Batshuayi lüks.
Batshuayi var bir de tabii yani. Batshuayi de yani. Batshuayi de var.
Sen
Onu da es geçmeyelim. Ayıp olur. Yani Ati abi peki verilmeyen penaltıya ne diyeceksin?
kesinlikle. Kesinlikle. Ya inanılmaz ya.
Erman abiyi çok bağlamak istedim biliyorsun. Sen de çok yardımcı oldun ama izin verilmiyormuş.
Ya
Sen de şahitsin.
Zaten
Keşke Erman abiye sorsaydık bunu ama O dün gereken cevabı verdi.
Verdi, verdi. İstanbul'a ilk geldiğinde mutlaka dün kulağını çok çınlattık Erman Toroğlu'yla.
Ya canımdır o benim, abimdir.
Sizi çok çok sevdiğini üstüne basarak söyledi. İnşallah geldiğinde evine gideriz, yemeğini yeriz, kahvesini içeriz.
Gideriz. Biz Erman abiyle mesela Galatasaray'ın maçlarına gidiyorduk. Rahmetli Hıncal abi de vardı.
Hı.
Ben Fanatik'te çalışırken hep ikimiz takılırdık.
Aa, ya vallahi
Vallahi billahi ben Erman abinin sohbeti o kadar doyurucu, o kadar keyifli ki. Bir de çok güzel bir masa adamı.
ben sizin muhabbetinizi, sohbetinizi, dostluğunuzu biliyordum da bu kadar güzel bir düzeyde, üst düzeyde olduğunu bilmiyordum. Dün ikinizin de aynı şeyleri söylemesi, benim de iki yakın dostum olarak biri Erman Toroğlu, biri sen, beni inanılmaz derecede mutlu etti yani.
Evet. Ati abi bir şey soracağım seni bulmuşken.
Özellikle benim buyur. Estağfurullah.
Futbol Federasyonu İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun ablasının oğlunu genel sekreter yapması doğru mu, etik mi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt. Benim yeğenim, dayım, amcam, teyzemin kızı, halamın oğlu falan olsa Futbol Federasyonu'nun 100 kilometre yanına yaklaştırmaz.
Ben de yaklaştırmam. Mesela benim ortağım var programda.
Yaklaştırmaz.
Bu Sert mesela belediye beni kültür müdürü yapsa ben belediyede Sertaç'a iş yaptırmam.
100 kilometre. Mesela sadece akrabasını değil, akrabasını genel sekreter yaptı.
Evet, yakınını yaptırmam. Etik değil çünkü.
Yanında da 5-6 kişiyi yok bilmem ne dairesi müdürü, yok bilmem ne başkanı Üsküdar Belediyesi'nden getirdi. Yani sadece bir kişiyi getirmedi. O getirdiği kişi de yanında 4-5 kişi daha getirdi.
Ya.
Hepsinde profili çok açık net ki Candaş Tolga Işık sordu.
Evet.
Dedi şöyle akrabanızı getirmeniz doğru mu diye. Gayet doğru dedi. Artık bence gayet yanlış.
Peki Okan Hoca ile ne alıp veremediği var? Okan Hoca'ya tehditler falan. İstiyorsa o hakemi tekrar vereceğiz. Onun cevabı budur. Hı? Kendi de hakemleri çok iyi bilir. Yıllar evvel Trabzonspor Başkanlığı yaptığında hakemleri soyunma odasına kilitlemişti.
Cümlenin devamını tahmin ettiğim için güldüm.
<laughs>
Doğru diyorsun. <laughs>
Yani gelen gideni aratıyor mu? Ne dersin? Ati abi.
Vallahi şimdi önce olumlu söyleyeyim. Cesaret güzeldir, bulaşıcıdır. Korkaklık da öyle. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu cesaret mesajları veriyor ama verirken de ölçülü olması, dikkatli, en azından dikkatli olması gerekiyor. Okan Hoca'ya da diğerlerine de. Çünkü bu koltuk Futbol Federasyonu Başkanı koltuğu herkese eşit mesafede olmalı. Cümleleri kurarken de saygı, sevgi sınırları içerisinde kalmalı veyahut da mesajları verirken yanlış yerlere gitmesine izin vermemelidir. Yani böyle bireysel anlamda belli cümleleri kullanması, ben bir vatandaş olarak, ben bir futbol sever olarak diyorum, yanlış yerlere gidebilir. Ha, Mesajları tabii ki vereceksin. Cesaret. Veyahut da geçmiş dönemde vurgunlar, usulsüzlükler, soygunlar, yolsuzluklar varsa üzerine hep beraber gidelim. İbrahim Hacı Osmanoğlu bu konuda elinden geleni yapsın. Ama
Yapsın, yardımcı olalım tabii. Doğru söylüyorsun. Ama bunu en iyi yaptıracak gazeteci sensin.
bu işin Okan'ı Yalçın'ı olmaz.
Efendim?
Bu işin Okan'dı, Yalçın'dı, Ahmet'ti, bireysele inersen eğer Türk futbolunun gerçek aktörlerine yönelik olarak cümleler kurmaya çalışırsan o zaman herkesin kafasında soru işareti olur. İbrahim Hacı Osmanoğlu bu yanlışı yapıyor.
Çok doğru. Evet. Ati abi, bu futbolun arka bahçesi 2 ne zaman gelecek?
Abi bunun her geçen gün satışı demeyeyim, dağıtımı diyeyim en azından çok iyi gidiyor. İnşallah bu sezonda bitsin. Ondan sonra şimdiden bile yarısını oluşturabilecek bilgiler ve belgeler edindim.
Kesinlikle vardır. Çünkü öyle bir hazine var ki elinde.
Ya inanılmaz.
Yani skandal üzerine skandallar var. Bunu da en iyi sen araştırıyorsun.
İnanılmaz. Estağfurullah.
Yo, estağfurullah yok. Abi bak, Muhsin Ertuğrul'un bir lafı vardır.
Sürekli.
Allah rahmet eylesin. Fazla mütevazı olma, gerçek sanarlar derler.
Abi. <laughs> Muhsin Ertuğrul bilirim, o da hep duyardım.
Yani fazla mütevazı olma. Bu ülkenin en iyi gazetecilerinden birisin yani.
Ay, sağ ol teveccühün.
O öyle.
Ama şu oldu, senin de biraz önce söyledin. Geçen yıl bu zamanlarda Kore'ye, Seul'e, başkente çağırdılar, Kore'nin başkentine. Dünyanın en iyi araştırma eseri olarak senin şu anda elinde tuttuğun kitaba dünyanın en büyük ödülünü bizzat Dünya Spor Yazarlar Derneği Birliği Başkanı verdi. Oraya gittim, bizzat ödülü aldım. Bir Türk adına ilk defa bir Türkiye verildi. İnanılmaz derecede mutlu oldum, gurur oldum.
Gördüm, Instagram'da gördüm.
Fakat şu da var.
Gördüm. Gördüm.
Kitabın tamamı, 500 sayfalık kitabın tamamına yakını Türk futbolundaki hırsızlık, soygun, dolandırıcılık üzerine ve hepsi belgeli.
Değil mi?
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon.
Yediğin tehditler, aldığın tehditler daha doğrusu.
Yani tabii o çok, çok, çok. Aslında şunu söylemek istiyorum ben. Keşke bu kitabı ben yazacak duruma gelmesem de bu soygunlar olmasa. Yani bunu yapanlar da tabii ki birbirinden değerli insanlar yönetiyor Türk futbolunu, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, başta olmak üzere Trabzon. Ama öyle de insanlar var ki kulüplerin paralarını delik deşik etmek, kasalarını delik deşik etmek için gece gündüz yani el ele veriyorlar. İşte bu belgeler, bu bilgiler doğrultusunda bu kitaplar yazıldı. Bunun önüne geçmemiz lazım anlamında söylüyorum.
Ağzına sağlık. İlk programım. Bana destek olduğun için.
Ay ay benim için büyük oldu.
Zaten biliyorsun her bayramda ararım, yılbaşında ararım, doğum gününde ararım, geldiğim zaman ararım.
Ya ya canımsın.
Sen benim için başka başka bir insansın diyorum.
Ya Yalçın, Yalçın çok değerlisin.
İyi ki varsın. Sevgili Onur'a da söyledim.
Vallahi
Onur Özkan'ı bağladık. İyi ki varsınız hakikaten.
İstanbul'da sık sık buluşuyorduk. Bodrum'a gittin ama kalbimdesin ömür boyu ne zaman.
O zaman bir söz alayım.
Food Machine diye yemek programı da yapıyorum ya.
Ya nasıl duyamadım?
Bir gün seni ağırlayalım. Restoran restoran benle gez.
Çok mutlu olurum.
<laughs>
Kayseri'deki olayı izledim, ağzım sulandı.
Hele Adana rekor kırıyor.
Hatta dün bazı arkadaşlara telefon açtım ben. Yalçın'ı izleyin, abone olun diye.
Tabii tabii. Evet, bizi izliyorlar ama abone olmuyorlar.
Bilmediğim isimler varsa ben tabii devamı gelecek inşallah.
Genelde her programda var. Evet.
Allah yolunu açık etsin. Temiz kalpli insansın, dürüst insansın, çalışkan, başarılı her konuda özledim.
Diyecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim.
O kadarını söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Akşam herhalde programım var Radyo Spor'da.
Akşam evet Halk TV'ye başladım ben aynı zamanda.
Halk TV, aa, en sevdiğim televizyonlardan biri.
Tabii Halk TV'nin YouTube kanalında Aygün Özipek'te Ayhan Şensoy'la ilk kez canlı yapacağız.
Layık olduğun yerdesin abi.
Evet, öyle.
Darısı başımıza.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hayalimdeki televizyondu. Daha önce de hayalimdeki Hürriyet, Milliyet gibi gazetelerde de çalıştım.
Habertürk. Habertürk'ü es geçemezsin.
Habertürk keza Habertürk.
Tabii. Zaten Habertürk'ten ayrılanlar fenomen oluyor. Sen, Fatih Altaylı.
<laughs> Evet.
<laughs> Vallahi.
Hafta içi Radyo Spor'da program yapıyorum. Ajans Spor'da da yazı yazıyorum.
Biliyorum, biliyorum. Benim eski radyo.
Evet, sizin saygı.
Herkese, bütün arkadaşlara, Saadettin Saran başta olmak üzere hepsine selamlar, saygılar sunuyorum burada.
Baş üstüne. Baş üstüne sesini duydum. Allah mahcup etmesin. Her zamanki başarıların devamını diliyorum canım.
Çok da birlikte, hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere. Sonsuz sevgiler. Her zaman da hazırım.
Sağ olun, var olun.
Ne zaman gece 3'te bir alo desen yanındayım. Gelirim.
Biliyorum, ondan hiç kuşkum yok.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Her şey gönlünce olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili dostlar, hakikaten insanın parası, serveti olacağına böyle dostları olsun. İşte ilk programımız. Lütfen Ati abinin, yani sevgili Atilla Türker'in, ben diyemiyorum. Bana biraz garip geliyor. Abone olun, paylaşın, işte destek olun ama hakikaten abone olursanız ve beğeni zaten geliyor. Yorumlarınız çok önemli. Futbolda da, sporda da, yemekte de lütfen bizi yöneltin. Yemekte oralara gidelim, adres verin. Futbolda hangi konuyu işleyelim, onu yönlendirin. Yani siz isteyin, biz verelim diyorum. Peki, Buket. Bugünlük bu kadar diyelim.
Evet hocam, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim Buket. Evet, sevgili dostlar, ne diyeyim? Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık efendim.